Yanlıştır, doğrudur, bu konuda bir şey söylemiyorum. Söyleyeceğim şey farklı. Yani insanların bir amacı vardır, o amaç uğruna giderler. Ha, o gittikleri insanın da kim olduğunu, ne olduğunu onların hiç umurunda değildir. Çünkü her şunu sorarak giderler. Yani o her şeyi yapabiliyor mu? Bu sebeple giderler. Yani mesela şöyle derler. Mesela örnek olarak söylüyorum. Ne lazım o şahısa? İşte evlenmek istiyor. Ya işte ben oraya gitsem, işte benim için bir dua etse ya da bana bir kağıt yazsa ya da bana bir şey verse içmek için, yapmak için neyse yani, ya da bana bir yol gösterse ben gerçekten evlenebilir miyim? Yani onun sorduğu soru o gideceği yerle ilgili sadece onun gerçekten böyle bir şey yapabileceği ve yapamayacağıyla alakalıdır. Yani sadece bu soruyu sorar. Neden bu soruyu sorar sizce? Çünkü onun tek amacı vardır, isteği gerçekleşsin. İşte bugün İsa'ya gelenler, yani onlar büyücüleri sevmezler. Tamam mı? Yani onlar sadece isteklerini yerine getirmek isterler. İsteklerini yerine getirmek için de giderler. O istekleri eğer gerçekten yerine gelmişse onun o sevmedikleri şahsı her yerde de reklam ederler. Biliyor musun? Ben bir yere gittim abi, inan bana. Adam bir okudu, bir üfledi ya da neyse bir su verdi ya da neyse şunu yaptın ya da neyse bunu koydu. Abi inan her şey gerçekten oldu. Resmen reklamını yaparlar. Peki sebep nedir? Onu sevdikleri için değil. Sebep ne biliyor musun? İstedikleri yerine geldiği için. İşte bugün imanlılar, sizlerin de içinizde aynı bu büyücülere gidenler gibi yürekleri olanlar var. Siz İsa'ya sevdiğiniz için değil, sadece İsa'ya istediğiniz bir şey olsun diye geliyorsunuz. Ya istediğiniz bir şey olsun diye İsa'ya geliyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz bir şey olduysa evet İsa'yı da her yerde reklam ediyorsunuz. Ama İsa'yı sevmiyorsunuz. Neden? Çünkü siz İsa'yı sevseniz o istediğiniz şey olsa da olmasa da İsa'dan vazgeçmezsiniz. Ama siz birçoğunuz aynı büyücüye gider gibi kiliseye geliyorsunuz. Aynı cadugarlara gider gibi, aynı falcılara gider gibi kiliseye geliyorsunuz. Diyorsunuz ki benim bir şeyim var, olur mu? Ya ben kiliseye gelsem olur mu acaba? Mevzu burada kilise değil. Mevzu sizin istediğiniz şey olacak mı, olmayacak mı? Ha geldiniz, insanlar size dua ettiler, pastörler ya da oradaki imanlı kardeşler ve istediğiniz oldu. Ondan sonra başlıyorsunuz. Biliyor musun bir yerde bir kiliseye gittim. Hatta iman da ettim. Tövbe de ettim. Felaket anında oldu.
Hadi canım. Bak senin de bir şeyin varsa sen de gel ha. Aynı o büyücüleri, falcıları, cadugarları reklam ettiğiniz gibi aynı şekilde İsa'yı da böyle reklam ediyorsunuz. Böyle olmayın. Tanrı böyle istemiyor. Tanrı gerçekten kendisini seven insanların kendisine bağlanmasını istiyor. İstediği bir şey oldu olmadı diye değil. Dedim ya, yolda gelirken bir baktım adamın sağ tarafı yoktu ya. Yoktu abi burası. Bir an içime bir ürperti geldi. Ya Rabbi dedim, benim burası olmasa nasıl gözükürüm acaba? Ama sonra dedim ki Tanrım sana şükürler olsun ve özür dilerim dedim sonra Tanrı'ya. Dedim bu adam da şükrediyordur sana ki görebildiği için, yürüyebildiği için, konuşabildiği için, duyabildiği için. O yüzden de demek istediğimi anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani biz Tanrı'yı sevmeliyiz, sevmeliyiz. Biz Tanrı'yı ihtiyaç yeri gibi bakmamalıyız. Eğer biz Tanrı'yı seversek Tanrı zaten bizim bütün ihtiyaçlarımızı biz istemesek de bize sağlayacağını söylüyor. Bak dikkat edin, söylüyor. Yani bizim istememize bile gerek yok. Bütün ihtiyaçlarımızı sağlayacağını söylüyor. Seni diyor bereketleyeceğim diyor ya. Ayağını bastığın her yeri de sana vereceğim diyor. Yani zaten Tanrı bunu söylüyor abi. O yüzden de şöyle düşünün. Bir evde, bir ailede çocuklarımız var. Çocuklarımızın bizim sevmesini mi isteriz? Yoksa bütün ihtiyaçlarını karşılayayım, ondan sonra mı beni sevsin isteriz? Şahsım olarak söylüyorum. Ben çocuklarımın onların istediklerini, ihtiyaçlarını yaptığım için değil, benim ben olduğum için sevmelerini isterim. Evet, ben bunu isterdim. Tanrı da benim isteğimi yerine getirdi. Şükürler olsun. Benim çocuklarım benim ben olduğum için seviyorlar. O yüzden ben İsa'ya hizmet etmeye başladığımda, İsa'yı kabul ettiğimde, vaftiz olduğumda, hatta vaftiz törenimde de çocuklarım geldi. Yani çocuklarım hiç